Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün birlikte kremalı mantar çorbası yapacağız. Öncelikle mantarlarımızı küçük küçük doğrayalım. Ben yüz elli gram kadar mantar kullandım ama siz isterseniz miktarını artırabilir veya çoğaltabilirsiniz. Doğradığımız mantarları küçük bir tencereye alalım. Üzerine sıcak su ilave edelim. Suyumuza da limon sıkalım ki mantarlarımız kararmasın. Mantarlar yumuşayana kadar pişirelim. Tenceremize bir yemek kaşığı tereyağı ve bir yemek kaşığı sıvı yağ ilave edelim. Eriyen yağımızın üzerine iki yemek kaşığı da un ilave ederek güzel kokusu çıkana kadar kavuralım. Kavrulan unumuzun içerisine önce bir su bardağı soğuk su ilave edelim. Bu çok önemli. Topaklanmasını önlemek için. Daha sonra bir su bardağı sıcak su ve de üzerine haşladığımız mantarları suyuyla birlikte ilave edelim. Çorbamıza bir su bardağı da süt ilave edelim. iki yemek kaşığı da krema ilave edelim ama eğer evde yoksa kullanmayabilirsiniz. Çorbamız kaynadıktan sonra altını kısalım ve beş dakika pişmeye bırakalım. Daha sonra tuzunu ilave edelim. Çorbamız pişti. Üzeri için kırmızı biberli yağ hazırlayacağım. iki yemek kaşığı sıvı yağın içerisine bir çay kaşığı toz biber koyalım ve kızdıralım. Çorbamız servise hazır. Afiyet olsun. Bana destek olmak için videomu beğenmeyi, yorum yapmayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.